Milyonlarca çalışanın merakla beklediği tarihte belli oldu. Asgari Ücret Tespit Komisyonu 2026'da geçerli olacak asgari ücretin belirlenmesine yönelik ilk toplantısını 12 Aralık'ta yapacak.
Bu senede Aralık ayında 2026 yılında uygulanacak asgari ücreti belirlemek için komisyon toplanacaktır.
Milyonlarca çalışanın gözlerinin çevrildiği asgari ücret görüşmelerinde kritik tarih belli oldu. Asgari Ücret Tespit Komisyonu 2026'da geçerli olacak asgari ücretin belirlenmesine yönelik ilk toplantısını 12 Aralık'ta yapacak. İlk toplantı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda olacak. İşçileri Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu, işverenleri ise Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu temsil edecek. Hükümet yetkilileri de masada yer alacak.
Herkesin mutabık kaldığı bir tutarda uzlaşılacağını umut ediyoruz.
İlk toplantıda sürecin nasıl işleyeceğine yönelik takvim belirlenecek. Diğer toplantılarda ekonomik veriler değerlendirilerek yeni asgari ücret zammı belirlenecek.
Çalışanlarımızı enflasyona karşı koruma ve onlar için kalıcı refah sağlama prensibimizi kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz.
Yasaya göre görüşmelerin Aralık ayı sonuna kadar tamamlanması gerekiyor. Ocak 2025'te yapılan %30 zam sonrasında asgari ücret brüt 26.005 lira 50 kuruş, net olaraksa 22.104 lira 67 kuruş oldu. İşverene maliyeti ise 30.556 lira 46 kuruş şeklinde hesaplandı. Asgari ücrete %20 oranında zam yapılması durumunda net ücret 26.584 liraya, brüt ücretse 31.206 liraya çıkacak. %25'lik artış halinde 2026 için net asgari ücret 27.630 lira, brütse 32.506 lira olarak hesaplanıyor. %30'luk bir zam senaryosunda 2026 yılı net asgari ücretin 28.735 lira, brüt ücretin ise 33.807 lira olması bekleniyor.